Herkese merhaba. Evet, yaz planları yavaş yavaş şekilleniyor ve tabii ki o klasik soru yine gündemde. Bu yaz Ege'de nereye gitsek? Sakinliğin adresi Sarımsaklı mı yoksa enerjinin ve tarihin kalbi Bodrum mu? Hadi gelin bu Ege düellosunda sizin için en doğru tatili birlikte bulalım.
İşte o milyon dolarlık soru. Sizin Ege kaçamağınız hangisi? Gelin şimdi bu iki harika yerin ruhuna, plajlarına, tarihine ve tabii ki lezzetlerine şöyle bir yakından bakalım. Bakalım sizin tatil anlayışınıza hangisi daha çok uyacak? Düellodaki ilk rakibimizle başlayalım, Sarımsaklı. Sarımsaklı'yı şöyle düşünün, Ege'nin o sakin, huzur arayan yüzü. Hani o meşhur upuzun plajlarında yürüyüş yapmayı sevenler için birebir. Tam bir kafa dinleme, arınma noktası. Karşısında ise bambaşka bir karakter var, Bodrum. Tarihin, lüksün ve o bitmek bilmeyen enerjinin birleştiği dünyaca ünlü bir merkez. Yani biri sükunet, diğeri hareket. Gelin o zaman bu iki devi ilk roundda yani atmosferleriyle bir karşılaştıralım.
İlk roundumuz atmosfer, yani bir yere adımınızı attığınızda size ne hissettirdiği. Ki bu bence bir tatilin bütün gidişatını belirleyen en önemli şey. İşte bu tablo aradaki o temel farkı çok net ortaya koyuyor aslında. Sarımsaklı'da zaman adeta yavaşlıyor, size daha sakin, daha huzurlu, aileyle yapılabilecek bir tatil vaat ediyor. Bodrum'da ise tam tersi. Dinamik, enerjik, uluslararası bir kalabalığın aktığı, nabzı hiç düşmeyen bir yer. Yani seçiminiz sükunet mi, hareket mi? Ve Bodrum'un o benzersiz atmosferini belki de en güzel özetleyen sözlerden biri Halikarnas balıkçısına ait. Bu söz Bodrum'un neden sadece bir tatil yeri olmadığını, aynı zamanda insanı içine çeken, ilham veren, yaşayan bir ruha sahip olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki.
Bir Ege tatilinin olmazsa olmazına geldik şimdi. Plajlar. Bu konuda da iki destinasyonumuz birbirinden o kadar farklı ki, ikisi de tamamen farklı yaklaşımlar sunuyor.
Ve işte Sarımsaklı'nın en büyük kozu masada. Tam 7 kilometre. Peki ama bu rakam ne anlama geliyor?
Aynen öyle, yanlış duymadınız. Tam 7 kilometre boyunca uzanan devasa, geniş ve kesintisiz bir kumsal. Eğer tatil sizin için kilometrelerce uzanan kumsalda yürümek, denizin ve güneşin tadını doyasıya çıkarmak demekse, Sarımsaklı'nın bu özelliği gerçekten rakipsiz. Bodrum'sa bambaşka bir oyun oynuyor. Hani tek bir devasa plaj yerine yarımadanın etrafına serpiştirilmiş onlarca farklı koy sunuyor. Düşünsenize, bir gün Yalıkavak'ın lüks marinalarında kendinizi kaybediyorsunuz, ertesi gün Gümüşlüğün o bohem, sakin atmosferinde taptaze balık yiyorsunuz. Bodrum'da her gün farklı bir dünya keşfetme özgürlüğünüz var.
Şimdi de rotamızı biraz kültürel zenginliklere, tarihe çevirelim. İki yerinde sunacağı çok şey var ama tahmin edeceğiniz gibi yine çok farklı tarzlarda.
Tarih denince Bodrum adeta bir açık hava müzesi gibi. Bu zaman çizelgesi bile her şeyi anlatıyor aslında. Antik dünyanın yedi harikasından biri olan Mozole'ye ev sahipliği yapmış bir şehirden bahsediyoruz. Yani burada attığınız her adım binlerce yıllık bir mirasın üzerinde.
Ve bu tarih sadece kitaplarda değil, tamamen canlı. Bugün Bodrum Kalesi'ni gezebilir, o devasa antik tiyatroda bir an durup geçmişi hayal edebilir veya Myndos Kapısı'ndan geçerek binlerce yıllık tarihe gerçekten dokunabilirsiniz.
Sarımsaklı'nın tarihi cazibesi ise daha farklı. Daha çok çevresindeki otantik kasabalardan, o bölgesel dokudan geliyor. Hemen yanı başındaki Ayvalık'ın Arnavut kaldırımlı sokaklarında kaybolabilirsiniz. Cunda'nın o eşsiz ruhunu hissedebilirsiniz veya şeytan sofrasından Ege adalarını izleyerek güneşi batırabilirsiniz. Daha samimi, daha sevimli bir tarihi doku.
Ve tabii ki geldik tatilin en keyifli kısmına: yemek ve eğlence. Bakalım bu arenada kim ne vaat ediyor?
Bu tablo, lezzet ve eğlence haritasını adeta önümüze seriyor. Sarımsaklı'da sizi Ege'nin en saf, en otantik hali bekliyor. Denizden yeni çıkmış balıklar, buram buram zeytinyağı kokan mezeler ve sakin sahil barları. Bodrum'da ise oyunun kuralları tamamen değişiyor. Burada hem salaş bir balıkçıda rakı balık yapabilir, hem de dünyaca ünlü bir şefin restoranında gurme bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ve gece hayatı mı? Yani Bodrum'da gece gerçekten asla bitmez.
Bütün bu karşılaştırmalardan sonra geldik o büyük karar anına. Peki tüm bu bilgiler ışığında sizin için doğru adres, sizin mükemmel Ege kaçamağınız hangisi?
İşte özetin özeti. Eğer önceliğiniz devasa bir kumsalda huzur bulmaksa, yerel kültürü ve otantik lezzetleri sakin bir tempoda yaşamaksa, o zaman rotanız kesinlikle Sarımsaklı. Ama yok, eğer her gün farklı bir koy keşfetmek, antik tarihin içinde kaybolmak, dünya mutfaklarından tatmak ve enerjisi hiç düşmeyen bir tatil istiyorsanız, o zaman Bodrum sizi çağırıyor demektir.
Sonuç olarak seçim tamamen sizin tatil hayalinize bağlı. Ege'nin uçsuz bucaksız kumsallarında huzur sunan o rahat devi mi seçeceksiniz, yoksa enerjisi ve tarihiyle baş döndüren o zamanın ötesindeki ikonu mu? Karar sizin. Şimdiden harika bir tatil dilerim. Bir sonraki Ege hikayesinde görüşmek üzere.